Merhaba, yayın evlerini yakından tanımaya devam ediyoruz. Sıradaki konuğum Yeni İnsan Yayınevi Genel Yayın Yönetmeni Aytaç Timur. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İlk biraz Yeni İnsan'dan bahsedebilir misiniz tanımayanlar için?
on beş yıllık bir yayın evi. Ee, Türkiye'de pek olmayan bir alanda yayın yapıyor. Yani bizim kitaplarımız gibi kitaplar çıkartan yayın evi pek yok. Ee, bağımsız bir yayın evi. Burası kıymetli. Ee, hiçbir e, hiçbir yere bağlılığımız yok. Tamamen bağımsız bir yayın. Ne demek tamamen bağımsız bir yayın evi? Biz kendi beğendiğimiz kitapları yayınlıyoruz. Yani kendi okuyacağımız şeyleri yayınlıyoruz. E, o yüzden bu bir romansa da böyle, kurgu dışı bir şeyse de böyle ya da bir dergi çıkartıyorsak da öyle.
Teşekkürler. Bizim için bugün hangi kitapları seçtiğinizi merak ediyorum. Dört kitap seçtiniz zannediyorum ki ve sözü size bırakmak istiyorum çok uzatmadan.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin için bugün seçtiğim ilk kitap e, Sürdürülebilirlik kitabı. İki tane hocanın yayınladığı kitap. Biri Sabancı Üniversitesi'nden, biri Boğaziçi Üniversitesi'nden. Sürdürülebilirlik kavramı bazı çevrelerce biraz yıpratılmaya çalışılıyor, önemsizleştirilmeye ya da ana akıma dahil edilmeye çalışılıyor. Biz bu kitapla bu kavramdan vazgeçmediğimizi, bizim için, bizim için gezegenin topyekün sürdürülebilirliğinin önemli olduğunu, iklim krizinin şu anda insanlığın, Türkiye'deki herkesin, İzmir'deki herkesin en önemli sorunu olduğunu tekrar tekrar yinelemekten usanmıyoruz. Dilimizde de tüy bitmiyor, kalemimizde de mürekkep tükenmiyor. İkinci seçtiğim kitap bir çeviri. Bizim edebiyat serimizden çıktı. Atlı Karınca Dönmeyi Bırakınca. Esasında edebiyatta biz ince duyarlılıklara odaklanıyoruz. Ee, insanların o biricik yaşamına, o yaşamdaki kaygılarına, endişelerine, keyiflerine, şenliklerine odaklanıyoruz. Burada da kendi cinsel kimliğini arayan, sonunda, sonunda onunla yüzleşmeye ve toplumun önüne onunla çıkmaya karar veren ama iç konuşmalarıyla hepimizin bağlar kurduğu, yürekler dağlayan, Fransızcadan çevirdiğimiz Atlı Karınca Dönmeyi Bırakınca.
Çok sevdiğimiz bir dergim var. Onun da yeni sayısı raflarda. Hepimizi ilgilendiren bir mevzu. Çünkü Türkiye'de herkesin canı eğitimden yanıyor. O sıralarda herkes, yani o okul sıralarında herkes bir serzenişte bulunuyor. Şöyle olsun, böyle olsun diyor ama bizim umutsuzluğa kapılmaya hakkımız yok. Biz her zaman iyiyi, güzeli, doğruyu, temizi göstermeye devam ediyoruz. Alternatif eğitimde de eğitimden şikayet yapma, etmeyi bir kenara bırakıp nasıl yapılabilir? Peki dünyada nasıl yapılıyor? Bunlara odaklanıyoruz bu dergimizde. Alternatif Eğitim dergimizin on dördüncü sayısı Montessori özel sayısı. Montessori İtalya'nın ilk kadın hekimi. Sonra zihinsel engelli çocuklarla yaptığı eğitim çalışmalarıyla okullar arası yarışmalarda derece alıyor, dikkat çekiyor. Ve onun yöntemi bugün Türkiye'de de özellikle anaokulu seviyesinde çok fazla kullanılıyor ama biz bunun ilkokul, ortaokul ve lise, yakında bir lisede açılacak Adana'da ilgileniyoruz. Bu Alternatif Eğitim dergimizde e, e, neler yapılabilir, yerine ne konabilir bunları tartışıyor. Ve e, yepyeni kitabımız, bunların hepsi yeni ama bu en son raflara çıkan bizim göz bebeğimiz. Daha önce Mancuso'nun, İtalyan bilim insanı Mancuso'nun bitki zekasını yayınlamıştık. Çok ilgi gördü o Türkiye'de. E, gerçekten okurlarla, çok değişik çevrelerle müthiş bir etkileşim kurdu. Mancuso yazmaya devam ediyor. Biz de onu yine özgün dilinden, İtalyancadan çeviriyoruz. Yayın evimizin bir de böyle her kitabı özgün dilinden çevirme gibi bir hassasiyeti var. İstiyoruz ki çeviride kayıplar olmasın ama tutuk bir çeviri de olmasın. O yüzden biz Türkçesi lafını kullanıyoruz. Bitki devriminde Mancuso okurları yine şaşırtmaya devam ediyor. İçinde, içinde dahiyane öneriler var. Olağanüstü gözlemler var. Bir ekiple yaptığı çalışmaların çıkarımları var. Bitki devrimi düşünün, Mars'a yollanacak robotla başlıyor. O yüzden bu kitaba sadece biyoloji, çevre, ekoloji mevzularıyla ilgilenenler değil, mühendisler de ilgi gösteriyorlar. E, bu şirin kapaklı kitap da Yeni İnsan Yayın Evi'nin daha yeni, tazecik raflarda yerini alan son kitaplarından biri. Umuyorum bu dört kitapla yayın evimizin e, rengi konusunda bir fikir verebilmişimdir size.
Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Ben daha önce Macarcadan çevirdiğiniz iki romanı okuma şansı bulmuştum. İkisini de çok beğenmiştim. Taban Tepenler ve işte Padişahın Kaftanı. Onları da e, ben hadi önermiş <laughs> olayım naçizane buradan. <laughs> Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Dostluklarımı gönderiyorum. Emeklerinize sağlık diyorum.
Bizden de çok saygılar, selamlar. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.